Evleri hani, hane hane da parlayı gümüş anne Evleri hane hane parlayı gümüş anne Gümüş anne kızları da dünyalarda bir tane Gümüş anne kızları dünyalarda bir tane Aldım bakır kazanı kalayladım içini Aldım bakır kazanı da kalayladım içini Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü Gidemedim torunla da ben yorula yorula Gidemedim torunla da ben yorula yorula Vermedi seni nenem iki gözü kör ola Vermedi seni nene. iki gözü kör ola Ah Kadirga Kadirga'da da bittim içim elleri Ah Kadirga Kadirga da bitti içim elleri Aca nasıl geçeyi da ben sus geçen günleri Aca nasıl geçeyi da ben sus geçen günleri Geliyor <laughs>